Kendim de yapıyorum.
Dur bakalım bir önce neler var önümüzde. Steril şey. Aynadan çekmemi ister misin?
Deldin mi lan? Oğlum ölçmedik diyorum. Ölçmeye gerek yok mu? Çöpe dokundum ya.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Bismillah.
Acımaz ya.
Geldi.
Ah.
Acımaz acımaz, bir şey olmaz.
Acıdı mı?
Yok abi.
Tamam.
Ha yavaş gel, altını çek abi.
Tamam.
Heyecanlanma lan, çek altını, bir şey olmaz ha. Bırak onu şimdi artık. Oğlum bıraksana onu.
Makas.
Ver makası. Getir abi. Ben kesin.
Bu kötü oldu yalnız. Egemen şu an kötü oldu.
Hı.
Niye?
Tansiyonum düştü onda.
Ulan korkma, bir şey olmaz.
Ara getirmiyor gene ona koyayım. Kes abi ya.
Tam götünü düzelttim ben. Bakmıyoruz senin götüne.
Ulan makas kesmiyor.
Diğerini getir Ezgi.
Harbiden sarı akıyor.
Ha?
Harbiden sarı akıyor.
Lan bir şey olmaz, Allah Allah.
Ver şunu ya. Oo.
Ya derdin geçti işte oğlum. Tansiyonun bozuldu.
Makas yok.
Kesti kesti kesti, tamam. Aha.
Egemen kendi dudağını deldi.
Oğlum oradan niye kesiyorsun?
Piercing'i nereden kestik? Çok fazla kesme.
Artık kaş piercingini de yaparsın. Hele başkasına çok rahat yaparsın şunu yaptıktan sonra.
Aa bitti işte. Ne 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 ne.
Kanka dilimi dersene.
Öğrendi lan. Ay ben öğrendim.
<laughs>
Lan bir şey olmaz, sok içine gitsin, Allah Allah.
Dikkat.
Bak ya herif.
Oradan mı çekeceksin, önden mi çekeceksin?
Lan cidden sokamadım bunun içine.
<laughs> Sokayım mı ben?
Girecek ya, şimdi girecek. Girdi mi? Lan hala mı sokamadık?
Ölüyormuş.
Ne olmuş?
Ölüyormuş.
Ucuya mı olmuş diyor.
O zaman öbür makası getirelim.
Egemen.
Evet, en son aldığınız var ya.
Oğlum aç orayı, ben keseyim şunu ya.
En son aldığınız var ya, ona geçer sen.
En son aldığımız alt çekmecede veya üst çekmecede.
Kırmızı mı? Büyük.
Ha büyük.
İyi misin Egemen?
İyisin değil mi? Tansiyon mansiyon yerinde.
Bak ağzını kapatıyorum, hava çekiyorum, içine hava geliyor içeri.
Bir şey olmaz lan.
<laughs>
Onu deniyor. Evet, Uğur abi de görüyoruz burada. Makası aldı.
Dur, dur.
Evet, bu makas. <laughs> Beni doğramaya, Ezgi doğramaya yeltendi ama vazgeçti.
Sen...
Maç yorumu gibi oldu.
Lan çek ki.
Egemen sağ kanattan yaklaşıyor.
Hadi bakalım.
İşte işin zor kısmı burası. Burayı da yaptıktan sonra her şey finito.
Ya bir şunu takamadı ya adam.
Zaten elleri çıkartıyorum.
Her hepsini yaptı. En, en kolayını yapamıyor şu anda.
Elin titriyorsa ben yapayım.
Hayır. Hizalayamıyorum. Aynadan hizalayamıyorum. Ayna ters görüntü veriyor ya. Ha.
Girdi mi?
Aa. İçinden çıktı.
Oo, en basitini yap, en, en zorunu yaptı, en basitini yapamıyor adam ya.
Aa. Oraya bakmayacağım. Aynen.
Ya getir ben yapayım ya. Bir eldiven daha ver bana. Şunları steril sıvıya at.
Bunları.
Bak steril sıvıya atma. Steril sıvıyla fısfısla, kurula. Bak orada steril sıvı.
Ha.
Bu mu?
Girdi mi? Ha tamam, çek işte şimdi.
Hmm.
Çek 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 çek. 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 Çeksene oğlum.
Acıdı be.
O kadar alacak ya, hayret bir şeysin ha.
Biraz daha hızlı olmanı önereceğim.
Ha. Tamam.
Tamam. Tamam. Ucunu tak şimdi.
Ay.
Bitti lan. Ay yaptı. Bir dakika onları kurula.
Bak bakayım Egemen bana.
Tuttun mu? Kurulayalım gel.
Vay anam vay. Biraz çekiyor, onu biraz rahatlat şimdi. Piercingi taktıktan sonra.
Hemşirelerim benim beyaz meleklerim.
<laughs> Barını takayım mı canım benim?
Hayır.
Ha onu çevirebilirim.
Acıyor mu Egemen?
Şimdi.
Ben de deldirsem mi?
Şimdi.
Senin kaşını delelim ya. Ben deleyim. Gerçekten çok rahat deleceğim bu sefer. Bu sefer derken ilk defa.
Yani kendim değil sana açıkçası rahat rahat delirim yani. Ha şimdi takamadık ha.
Ben takayım mı?
Sen takma.
At avcuma.
O kolay. Şimdi tamam, buradan çekilin bir dakika.
E, şunu, şunu sen şunu al.
Tamam.
Çek Egemenciğini.
Parmağını çek kameranın.
Yeter, bu kadar kamera çekimi yetmez mi?
Yeter diyorsun.
Oldu da bitti maşallah. Nay nay nay. <laughs>